Sevgili Borsa Analiz kanalı izleyicileri, bugün beraberce holdingleri inceleyeceğiz. Ve aynı zamanda yaklaşık altı ay önce halka arz olan BİNHO şirketini de derinlemesine bir şekilde incelemiş olacağız dostlarım. Burada dikkatimizi çeken en önemli unsur BİNHO şirketimiz, bakın sektörün dördüncü en yüksek puanı alanı olmuş. Da yani altı ay önce sen halka arz ol, altı yedi ay önce halka arz ol. İşte sektörün Sahol'unu, Invest'ini, yani bir anda Aghol'a aynı masada oturmaya başla. Bu önemli bir değer dostlarım. Bu kadar kısa sürede sektörün devleriyle en iyi performans gösteren şirketlerle, en büyük şirketlerle aşağı yukarı aynı puanı alması gelecek vaat ettiğin en büyük göstergelerinden biri. Tabii ki analizin sonuna doğru iyi yönleriyle kötü yönleriyle şirketi inceleyeceğiz ve bir sonuca varacağız dostlarım. O yüzden direkt videoyu kaydırmadan anlaya anlaya devam ederseniz yatırım kararlarınızda daha tutarlı olmuş olursunuz. Tabii ki hiçbir anlattığım yatırım tavsiyesi olmamakla beraber. Lot sayısı olarak baktığımızda sektörde en düşük beşinci lot sayısına sahip BİNHO Holding'imiz. Fakat piyasa değeri olarak incelediğimizde piyasa değerimiz holdingler ortalamasının üzerinde kalmış durumda. Bunu da dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın üç buçuk milyar T L bir piyasa değerimiz var. Yani halka açık piyasa değerimiz var. Halka açıklık oranımız ise yüzde yirmi, gayet güzel, kabul edilebilir bir oran. Henüz yeni iş ilişkimiz yok son zamanlarda. Cosmo'nun yeni iş ilişkisi olmuş. T K F'nin yeni iş ilişkisi olmuş. Verus'un, A K Y Holding ve A G Holding'in, pardon sadece A K Y Holding'in yeni iş ilişkisi olmuş. Verus, Alark, Tekfen, Invest, Metur, Pehol, bu şirketlerde geri alım programları var. Geri alım programları oluşu ve geri alım yapıyor olmaları, yani hissenin deflasyonist olduğunu, yani hisse fiyatının yükselişini tetiklediğinin en büyük göstergeleri. Yabancı trendine baktığımızda G L Y H O beş gündür alım yapıyormuş yabancılar. Metur'u dört gündür alım yapıyormuş. Satış tarafına baktığımızda Kiler Holding beş gündür satış yiyormuş. Evet, epeyce bir şirket beş uzun bir süredir satış yiyor. Yani İhyay beş gündür satış yiyor. İhlas dört gündür satış yiyor. Bera dört gündür satış yiyor. Ve satış yiyenlerin arasında bakın dostlarım, BİNHO da dört gündür satış yiyor. Yani dört iş gündür BİNHO satılıyor. Zaten bu genel düşüşün grafikten de bakacağız video sonunda. Yani genel düşüşün ana sebeplerinden bir tanesi de bu diyebiliriz dostlarım. Peki neden satılıyor? Bu kadar iyi performans göstermiş bir şirket neden satılıyor? Kimler satılıyor? Ben pek bunlara bakmam dostlar. Kim alıyor, kim satıyor bakmam. Hani büyük alım satımları, işte BOFA'nın alım satımlarını, diğerlerinin işte aracı kurumlarının alım satımlarını takip etmem. Çünkü alım satım gerçekleştikten sonra oyun bitmiş oluyor dostlarım. Al, sat tuşuna basılı an itibariyle bunlar fiyata yansıyor dostlar. Bekleyen emirler, bunlar hep fiyata yansıyan şeyler.
Olmuş bitmiş bir şey üzerinden bir analiz çıkarmayı ben pek doğru bulmuyorum. Buradaki zaten analizin amacı da bu değil mi dostlarım? Yoğunluk olarak al tuşuna mı basılacak yoksa sat tuşuna mı basılacak? Bunu bu analizler doğrultusunda bu tuşlara basılmadan karar verip aksiyonumuzu almamız gerekiyor bizim dostlarım. Ehliyetli yatırımcılık bunu gerektirir. Ya tabii yüzde on, yüzde beş, yüzde üç anlık trade kovalayanlar tabii ki daha böyle derinlik analizi yapma ihtiyacı duyabilir. Ben bu analize de karşı değilim. Yani bu şekilde işlem yapanlara diyeceğim de bir şey yok. Ee, ama tabii ben daha böyle kısa ve orta vade işlem yapmayı tercih ediyorum. Nadiren de olsa uzun vade tercihim de var mutlaka. Yani şu anki dönemlerde bir tık daha uzun vadeci olurum. Yüksek faiz dönemlerinde uzun vade kalmayı tercih ederim. İyi uygun seviyelerden zaten burada belirttim. Telegram kanalımda hangi hisseleri tutuyorum, hangileri radarımda, bunları anlattım. Bakın şuradan sizlere seçime kadar tutulacak BIST hisse sepeti, Kontrolmatik, Astor, Smart Güneş Enerjisi, Federal Motor, İzmir, İzmir Piston, Yiğit Akü, Altınay, Migros. Bak, ucuz seviyelerdeler. Migros hariç grafiğe baktığımızda uygun seviyelerdeler. Ama Migros'ta hala e, yüksek yüksek devam etmesine rağmen hala gayet uygun bir seviyede olduğunu düşünüyorum. Çünkü grafikte tepe noktasında oluyor oluşu e, fiyatının pahalı olduğu anlamına gelmez. Yükselik, yükseliş potansiyelini önceden e, analizle belirleyip, örneğin hisse fiyatı B yüz liradan yedi yüz liraya çıkmış. Şu an işte altı yüz seksen liraya düşmüş. Eğer onun iki bin lira potansiyeli varsa hala ucuzdur dostlarım. Yani ille yüzde elli geri çekilmesini beklememize gerek yok. Bazı şirketler hiçbir zaman yüzde elli geri çekilmez. Altınay ile Yiğit Akü elimde, diğerlerini de kademe kademe toplayacağım diye burayı not geçmişim dostlarım. Bakın bu Excel yönetim portföyüm benim. E, BIST portföyüme bakarsak Yiğit ve Altınay elimde, alış fiyatlarım, mevcut değerleri, kar zarar oranlarımız e, burada duruyor dostlarım. Zaten zamanı gelince tekrar sizlere e, Excel portföy yönetim tablomu detaylı bir şekilde e, tanıtacağım. Analizimize devam edelim biz. Sektörel analizimizi yaptık genel olarak. Peki şimdi bu BİNHO şirketimizin bu kırk bir buçuk puanı nasıl elde ettiğine geçelim. Bu da çünkü, çünkü önemli bir detaydır. Yani buradaki puanın yüksekliği iyi performans gösterici anlamına gelmez. Düşükleri de düşük performans olduğu anlamına gelmez. Puanın içeriği, hangi kalemlerden puan almış. Örneğin şurada belki en sonlarda bir tane şirket vardır ki öyle üç kalemden e, puan almıştır ki öyle uygun fiyatlıdır ki düşünebiliriz. Bunları ben e, sürekli e, hani inceleyip sizlere mümkün olduğunca aktarmaya çalışıyorum. Alım satımlarımı mümkün olduğunca sizlere aktarmaya çalışıyorum dostlar. Telegram kanalımdan da zaten takip edebilirsiniz. E, tüm güncellemeleri orada paylaşmış oluyorum. Bu kanalda ücretsizdir yani. Herhangi bir ücret talep etmiyorum bu kanal için.
Tabii ki de oradaki söylediğim, buradaki söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da ara ara hatırlatmam gerekiyor. Şimdi bakalım biz bu BİNHO nereden almış bu puanı? Şimdi bilanço tarafına bir bakalım evvela. Bilanço tarafında şuradaki üçlü gerçekten iyi bir net dönem karı ve işletme faaliyetleri nakit akışlarından puan almış olması. Net dönem karı ve ödenmiş sermayeden puan alış, almış olması, ödenmiş sermaye öz kaynaklardan puan almış olması önemli bir üstünlük sağlar bilanço tarafında. Esas faaliyet dışından da para kazanıyoruz. Kazandığımız paranın çoğunluğu faaliyet karı, bedelsiz potansiyeli var. Bu, bu bir öncekinde e, yorumlarda bedelsiz verir mi diye soranlar olmuş. Bölünür mü diye soranlar olmuş. Bedelsiz potansiyeli yüksek bir şirket. Şimdi burada sektörel tarafı her zaman anlatıyorum. Yani sektörelde burada iyi puanlar olması lazım. Yeşil puanlar, üç puanlar, beş puanlar olması lazım ki bir yükseliş manevrası görebilelim. Şimdi sektörel tarafta FAVÖK bölü mali borçlar var. Yani bu çok önemli bir kalem değil yani. O yüzden e, sektörel tarafta e, pek bir istediğimiz performans oluşmamış. Dolayısıyla buradan şimdi puan oluşmadığı için bir ani bir atak beklemek buradan pek doğru olmaz. Şimdi acaba bu BİNHO benim şimdi radarıma giren hisse mi değil mi? Bunu zaman içerisinde zaman içerisinde belirleyeceğiz. E, sektörel tarafta hoşumuza gitmedi ama tarihsel taraf iyi. Yani güzel. Tarihsel tarafta sağlam, ayakları yere basan bir şirket. Sondaki üç kalemden e, puan alışı bizim kafamıza yatıyor yani. Uzun vade düşünülebilir mi? E, bu tarihsel verilere baktığımızda evet düşünülebilir. Bilanço tarafı ortalama, ortalamanın bir tek üstü diyebiliriz hatta çünkü şu üçlüden dolayı. Ama e, sektörel üstünlük, rekabet üstünlüğü olarak aslında sınıfta kaldı diyebiliriz. BİNHO severler <laughs> bu yorumuma kızacak olabilir ama şu anki gördüğüm tablo bu. Ben buradaki analizi sizlere aktarıyorum dostlar. Hani benim bir suçum yok yani bu konuda. Peki güncel duruma bakalım. Şimdi güncel duruma baktığımızda yine halka arz olmuş bir şirket olduğu için tam veriler pek oturmamış. Fakat satışlarımız biraz düşüş trendinde olmasına rağmen e, net kar biraz daha sağlam durmuş. Tabii, tabii ki bu iki bin yirmi dört üçüncü ilk çeyrek verisi de geldiğinde daha net belli olacaktır. E, o zamana kadar beklemek gerek diye düşünüyorum aslında. Şimdi kaldıraç oranımız gayet kabul edilebilir bir oranda. E, şimdi bu dönemde ne yapıyorduk biz? Bilanço tarafına geliyorduk. N ve öz kaynaklar bölümünden geçmiş yıllar kar bölü zararlarına bakıyorduk. Bakın üç sekiz, üç sekiz, yedi iki, on bir yedi. Bakın bir sonraki iki bin yirmi dört üç de buraya gelmiş. Dolayısıyla iki bin yirmi dört altıda da hala şöyle on yedi on sekiz geçmiş yıllar bölü zararları olursa bu çok harika bir rakam olabilir. E, bu yüzden aslında bir e, portföy ağırlığı olarak şimdi burada alacağız ama şimdi portföyümüzün ne kadarını alacağız? Asıl önemli olan nokta bu. Birçok insan buraya atlıyor. Şimdi hisse söyle diyorlar bana. Hangi hisseyi alalım? Ben üç tane hisse söylüyorum ama hangisi hangisinden ne kadar alınması gerekiyor? Veya ben on tane hisse söylediğim zaman Senin kaç paran var? Kaç paran olduğundan daha önemli olan bir şey. E nasıl bir portföy yönetmelisin? Ne kadar bir yoğunluk olmalı? Şimdi sektörel üstünlüğü yoğun olan şirketleri ben daha çok bir ağırlık veririm. Şimdi bunu alacak olsam bir tık daha ağırlığını azaltırım. E, çünkü bu sektörel üstünlüğü henüz daha oluşmadığı için sektörde. Ya bunu eklediğim zaman şu dönem e, net kar bölü zararından dolayı, pardon, geçmiş yıllar bölü zararlarından dolayı ekle eklerim sadece. Çünkü bu değer önemli. Şu dönemde bu değer gayet önemli dostlarım. Migros'un mesela her videoda hatırlatıyorum. Gayet e, güzel, sağlam durur. Belki çok yüksek getiri getirmese de e, burada şu an aslında bu tarz piyasalarda biraz daha kaybetmemeye oynamayı daha ben makul buluyorum. Ama faizler düşüş trendine girdiğinde, faizler dip seviyelere geldiğinde o zaman daha riskli e, kağıtlara, yan tahtalara yoğunlaşıyorum dostlar. Evet, son olarak da ne yapıyoruz? Şöyle bir teknik analiz yaparak videoyu sonlandıralım. Şimdi günlük tarafta baktığımızda şöyle bir düşen trend görüyoruz. Hadi bunu da buraya değdiği sayalım. bir iki temas olduğu için düşen trend diyebiliriz. Ve düşeni kıran bir yapı oluşmuş burada. Ama bu fake bir hareketmiş. Buradan tekrar e, şey seviyesine gelmiş. Yani başladığı noktaya tekrar geri gelmiş. Ama yani şu trendin hala altına gelmediği sürece aslında yükseliş trendini e, sürdürebilir. En kötü senaryoyu düşünürsek aslında şöyle bir durum söz konusu olabilir dostlar. Şuradan şöyle gelir, şöyle şöyle oyalanır. Ondan sonrasında şöyle bir yükselişine e, gidebilir. Peki güvenli alım bölgesini belirlememiz gerekiyor. Şimdi bu günlük grafikte durum bu aslında. Şunu dört saatliğinde bir teyit yaparsak bakın aslında güzel bir ortam vermiş burada bakın. Neden diyorum? Güzel bir destek bölgesinin içerisinde bir, iki, üç, üç kere aşağı inemediği destek bölgesine şu an dokunuşunu yapmış. Şunu buraya ben çizdim dostlar. Bu burada yok yani normalde. Ben bunu buraya çizdim. Burada şöyle bir yükseliş, yani şu iki mumu kapsayacak şekilde bir sert bir yükseliş gelirse, yani üç yüz seksen yarın veya öbür gün üç yüz seksen, üç yüz seksen beş civarları bir kapanış gelirse dostlarım, bu buradan belki de yükselişini devam etme potansiyeli doğabilir. İlk durağı da dört yüz yirmi bir lira olacaktır. Çünkü bu oluştuğunda bir engulf, yani yutan boğa yapısı oluşmuş oluyor. Bu da bir yükseliş trendinin başlangıcı olabilir. Veya şu bölgenin içerisinde işte bir doji star olur. Asılı adam formasyonu olabilir. Bunun içerisinde şöyle ilk o tarz bir formasyon olursa, yani şuradaki gibi veya şuradaki gibi, e, buradan da e, bant içinden de bir yükseliş manevrası e, doğabilir dostlarım. Yani şu an için alım yapılacaksa bile yani bir total portföyünüzün yüzde on beşini geçmeyecek şekilde alım gerçekleştirin. Çünkü her zaman en kötü senaryoya hazırlıklı olalım. Buraya geldiğinde üç yüz elli liralardan ekleyelim. üç yüz liralardan belki ekleme fırsatı bulalım. Ama eğer yüklü alım yapılacaksa da her zaman söylerim, biraz karışık oluyor galiba ama aslında çok basit dostlarım. Yani yüklü alım yapacaksan, örneğin yüz bin liran var, doksan bin liralık bu hisseyi almak istiyorsan Şu hareketi bekle. Şu yükseliş geldiğinde al. üç yüz seksen liradan al bunu. Buradan yükseliş gelebilir. Ama tekrar alt banda gelmesi için üç yüz altmış dokuz üç yüz yetmiş lira hisse başı on lira zarar edebilecek şekilde stopunu koy. Ha, olur dört yüz yirmi dört yüz otuz lira gelirse zaten çok güzel para kazanacaksın. Ama hisse başı on lira on iki lirayı da kabul et bu zararı. Çünkü şöyle bir durum var. Eğer buradan aşağı giderse belki de sekiz ay boyunca bunun altında kalacak. üç yüz altmış liranın altında kalacak. Böyle bir durum var yani burada dostlarım. Bakın şurayı daha böyle bir netleştirelim. Çünkü buraya hiç gelememiş dostlar. Yani bunun burada altında kalması ne demek ne demek? Tahtacı ne yapacak? Büyük oyuncular ne yapacak? Buradaki bütün oyuncuları alım satım yapın. Buradaki bütün oyuncuları bekletecek. İçeride bırakacak. Parasına çökecek. Yani bu belki de şu bölgede e, faizler de belki de iki yıl boyunca yüksek kalacak. Belki bir faiz artırımı daha olacak. Bu senaryoları neden düşünmüyoruz? Yani piyasa bizi yönlendirdiği yere sadece odaklanırsak yani ne olur? Herkesin gittiği yönde devam ederiz. Şu an piyasada faiz indirimi konuşuluyor ama yani belki de iki yıl boyunca faiz indirimi olmayacak. Bütün bunları biz düşünmek zorundayız dostlar. Ve aynı zamanda her zaman e, kesin bir alım kararı vermeden önce mutlak surette bir dolar bazlı grafiğe de bakmamız gerekir. BİNHO bölü U S D T R'yi dediğimizde zaten e, dolar bazlı grafiğimizde otomatik olarak gelecektir ki ben zaten bu grafiği daha evvel zamanlarda açmışım. Şöyle bir hemen düzeltelim. Bakın burada bir günlükte şuna bir bakalım. İşte dolar bazlı grafikte bir üçgenimsi yapı oluşmuş, sonrasında aşağı kırmış. Burada ben ne dedim? Yukarı kırarsa yönümüz yukarı, aşağı kırarsa aşağı dedik. Ki aşağı kırdı. Fake harekette yapmadı. Direkt aşağı doğru yolculuğunu devam etti. Ama yine de şu açıdan bakalım dostlar. Bakın şöyle baktığımızda yine de burada bir e, destek seviyesinde. Dolar bazlı da baksak destek seviyesinde. T L bazlı da baksak baş hmm, konuşamadık. Baksak destek seviyesinde bunu şu an bir alım yapmak için gayet uygun. Olur da şu bandın aşağısına düşerse on yirmi ikide e, aşağısına düşerse orada stopumuzu patlatalım, kolumuzu kopartıp çekilelim kenara, bekleyelim hareketin e, sonuçlanmasını. Aşağı hareketini belki de yapacak dolar bazlı on sıfır yedide, belki de yedi ay boyunca on doların altında kalacak. Ama olur da buradan bir yükseliş manevrası gelirse o zaman hisse başı otuz sent riskimizi alırız, bekleriz. Evet, aynı şeyleri tekrar tekrar belki söyledim ama akılda kalıcılığını arttırmak istiyorum. Çünkü burada parayla oynuyoruz dostlar ya. Burada parayla hareket ediyoruz. on iki yıldır ben bu piyasalarda işlem yapıyorum. Yani ilk beş yılı yaptığım hataları hattı hesabı yoktur dostlar. O yüzden e, o hataları en azından sizler yapmayın. Belki de yedi ay sekiz ay benim bu videolarımı izlerseniz, e, emin olun eğitim serilerimi de izlerseniz e, ne olur? E, Bir anda dört beş yıllık bir yatırımcı gibi işlem yapmaya, aksiyon almaya başlayabilirsiniz. Evet dostlar, bu videonun sonuna geldik. Buraya kadar izleyip beğenmeden gitmeyin mutlaka. Bir küçük de olsa yorumunuzu bırakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Giderek zenginleşmeniz dileğiyle kendinize iyi bakın.